Merhaba arkadaşlar. Şimdi ölçü alma 2 dersinde beraberiz. Şu anda yapacağımız şey daha önce bir nesne üzerinden aldığımız ölçüyü bir manzarada nasıl alabiliriz? Böyle düşüneceğiz. Yine öncesinden söylemiş olduğumuz gibi karşımızdakinin ne olduğunun, ne kadar karmaşık olduğunun bir önemi yok. Biz onu olabildiğince sade görmeye çalışacağız. Burada ölçü almanın dışında tek kaçışlı perspektife de giriş yapmış olacağız. Hemen konuya başlıyorum vakti almadan. Şu anda gördüğümüz şeyin önce alanını düşünüyoruz. Bunun alanı yatay bir dikdörtgen. Hatta bunu daha direkt hesaplamak istersek 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Burası 3 ise burası 4'tür. Öyleyse buraya buradaki gibi basit bir dikdörtgen çiziyoruz. Şimdi ikinci en geniş alanımız neresi? Ufuk çizgisinin bölündüğü nokta. Burayla burası bir dikdörtgen. Üst kısım da bir dikdörtgen. Yani iki dikdörtgenden oluşuyor en büyük ikinci parçamız. Ufuk çizgisi resmimizi tam ortadan ikiye bölmüş diyemeyiz, biraz daha altından. Öyleyse biz resmin tam ortasını buluyoruz ve bu ortanın biraz üzerine çıkıyoruz. Yeryüzü ve gökyüzü. Resmimiz aslında birçok üçgenden oluşmakta. Bu üçgenlerin birleştiği nokta ise kaçış noktamız. Yani bütün üçgenlerin giderek küçüldüğü ve en sonunda bir noktaya dönüştükleri alan. Bunun ismi kaçış noktası ve en basit hali tek kaçış. Şimdi kafamızı bunun gibi terimlerle zehirlemeden daha sade ve kolay bir biçimde anlamaya çalışalım. Merkezimizi bulduk. Bu merkezimiz, yani her şeyin küçülerek kaybolduğu nokta, o yolun sonu dediğimiz yer. Resmin neresinde? Hemen resmin bu sınırından buraya kadar olan mesafeyi ölçüyorum. 1. Devam ediyorum. 2, 3. Resmimi 3 eşit parçaya böldüğüm zaman Burada iki artının birleştiği nokta benim kaçış noktam. Şimdi bu noktayı belirlemeden önce bu 3'e böldüğüm alanın sağlamasını yapıyorum. Gerçekten doğru bölebilmiş miyim diye. Evet, 3 aşağı 5 yukarı doğru. Alanımı belirledim. Bu benim kaçış noktam. Bütün resim buradan doğuyor. Şimdi bahsettiğim üçgenleri bulacağız. Bu üçgenleri nasıl bulacağız? Hemen basitçe onları da anlatıyorum. Şimdi bu üçgeni bulmak istediğimi varsayıyorum. Şu üçgenimin bittiği alana bakıyorum. Nerede? Buradaki tam yarı olmadığından beni biraz zorluyor. O yüzden daha basit nereden ölçü alabilirim? Onu bulmaya çalışacağım. Gelelim buraya. Şu korkuluğun başladığı yerle ufuk çizgisinin arasındaki mesafeye bakıyorum. Bu mesafeye baktığımda ufuk çizgisinden tabana kadar olan bölümü 3 parçaya böldüğümde ortadaki parçanın korkuluğum olduğunu anlıyorum. Bu bana net bir sonuç verdiği için korkuluğumu yaptım. Halbuki diğer başka birçok yol bulabilirdim. Ancak şu anda bu kolayıma geldi. Yani burada anlattıklarımı asla kesin olarak böyle yapılır gözüyle bakmayın. Amacımız burada en basit ve kolay olanı bulmaya çalışmaktır. Şimdi korkuluğumuzun yerini belirledik ve gittiği zaman en uzak noktaya, değil mi? Ne kadar küçüleceğini belirledik. Yani bir üçgen yaratmış olduk. Gelelim başka bir üçgen bulmaya. Bakalım kolayımıza ne gelecek? Şurayı bölmeye çalışalım. Direklerin taban noktasını. Nereye geliyor? Şuraya. Yani resmin birazcık yanına, hesaplamaya bile gerek yok. Birazcık yanına. Oradan da bir üçgen oluşturduk. Bu üçgen nedir? Şurada büyük bir üçgen oluşturduk, değil mi? Bu alanın üzerinde direkler oturuyor. Bu hizayı belirlemiş olduk. Şimdi direklerin bir de tellerin geldiği kısmı belirleyelim. O da nereye denk geliyor? Burada belirlediğimiz noktanın biraz daha yanı. Şunun biraz daha yanı. Tavan hizasından. Bu nokta. Burayı da bir çizgi attık. Bu çizgimizin de amacı ne? Direklerin, tellerin olduğu hizayı belirlemek. Şimdi tellerin diğer kısmını belirlemeye çalışalım. Burası nerede? Diğer telimizle aynı noktada, yani burada bir kare oluşturuyor. Öyleyse ben de bu telin başladığı noktayla bir kare oluştururum ve derim ki diğer teller de şuralarda. Öyleyse oradan da bir çizgi attım. Şimdi gelelim başka bir noktaya, yani bir üçgen arayışında daha olalım. Artık birçok şeyi kolaylaştırdığımızdan buradaki tren raylarına geleceğiz. Şimdi tren raylarının başladığı yere bakıyorum. Resmin sınırından raya kadar olan bölüm ile, yani bu kadarcık alanı kalemle belirleyip yukarıdaki telin başladığı noktaya koyduğumda birbiriyle aynı olduğunu görüyorum. Dolayısıyla buradaki mesafeyi alıyorum, buraya koyuyorum ve rayımın başladığı üçgeni bulmuş oluyorum. Şimdi rayın bir de diğer kısmı var. Onu bulalım. Onu en kolay şekilde nasıl bulabiliriz? Onu deneyelim. Şimdi şuradan bir hiza aldık. Değil mi? 1, 2, resmin 3'te 2'sinin, yani 1, 2, 3. 3'te 2'sinin birazcık yanından. Ne kadar yanından? Hemen bakıyorum. Şuradaki boşlukla aynı olduğunu görüyorum. Ve oradan aşağı bir çubuk indirdiğinde buradaki noktayı buldum. Yani şu noktayı hesaplamak için resmi 3 parçaya ayırarak hizayı buldum. Şimdi bu noktayla kaçış noktasını birleştirdim. Şu anki hedefim ne yaptım? Rayları içine alan üçgeni oluşturdum. Yani şuradaki üçgeni. Şimdi rayları biraz daha detaylandıracağım. Bunu ne yapıyorum? Resmi 3 parçaya bölmeye çalışıyorum. 1, 2, 3. Burası olmadı. Öyleyse başka bir şey deneyelim. 1, 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar rayın başladığı yerden, yani rayın tahtası, şuradakiler tahtalar, burada uzun çubuk halinde devam edenler de demir. Tahtanın başladığı yerden buradaki demire kadar olan mesafe ile buradaki demirle buradaki demir arasındaki mesafe ve buradaki demirle buradaki tahta arasındaki mesafe birbirine eşit. Bunu keşfettim. Yani buradaki alanı 3 parçaya bölüyorum. 3 eşit parçaya. Sonra bunun sağlamasını alıyorum. Doğru bölmüş müyüm diye. Evet. 3 eşit parçaya böldüm. Bu parçalar bana neyi verdi? Ahşaptan demire, demirden demire, demirden ahşaba olan mesafe vardı. Ancak ben buradaki tahtaları bulmaya çalışıyordum. Şimdi buradaki alanı 5 parçaya böldüğümde 5'te birlik kısım buradaki demirle tahta arasındaki mesafeyi verecek. 5 parçaya böldüm ve birlik kısımlarını tahta olduğunu belirleyip ufuk çizgisiyle birleştirdim. Tabii ki bu kadar derin detaya ihtiyacınız yok. Sadece şöyle düşünebilirsiniz. Demirin birazcık yanında ve burası da demirin birazcık yanında deyip birer nokta koyup birleştirebilirsiniz. Yani detaylara çok takılmanızı önermiyorum. Şimdi aynı mesafe değil mi? Buradaki demirle tahta arasındaki mesafe, buradaki demir ve tahta, buradaki demir ve tahta, buradaki demir ve tahta hepsinde aynı. Öyleyse oraya alıp koyuyorum. Bu tarafa da aynı şekilde aynı kalınlığa koydum. Ve yukarıdaki alanla birleştirdim. Şimdi demirlerimin de hizasını biliyorum. Sıra geldi direklerimi bulmaya. Şimdi direğimin başladığı alanı seçeceğim. Şuradaki mesafeye bakıyorum. Bir ortak nokta bulmaya çalışacağım. Buradaki korkuluğumun yüksekliği ile direğimin başladığı mesafe birbiriyle aynı. Korkuluk yüksekliğimi aldım. Kenara koydum. Dedim ki benim direğim buradan başlıyor. Direğimin kalınlığını belirlemek istiyorum. Direğimin kalınlığı 1 ise hemen burayı da kıyaslıyorum. Rayların arasındaki boşluğun yarısı kadar olan kalınlık direk kalınlığına eşittir. Bunu keşfettim. Bu kalınlığı aldım, buraya koydum. Artık direk kalınlığımı biliyorum.
Direğimin bittiği yeri de biliyorum. Şu hizaya değiyor köşeleri. Yukarıda da resmimin dışına çıkıyor artık direk. Şimdi diğer direği resmedeceğim. İki direk arasındaki mesafeyi ölçeceğim. Ya da şöyle yapabilirim. 1, 2, 3. Resmi 3 parçaya ayırdım da 3 değil 2'lik kısmı buradaki direğin bitiştiği yere denk geliyor. Zaten ben 3'e bölmüştüm burayı. O hizadan direğimi buluyorum. Unutmayın arkadaşlar, şu anda çizimimiz olabildiğince hafif. Elimdeki 2H bir kalem. Yani koyu yapmayan, olabildiğince silik yapan bir kalem. Ki hata payım olursa geriye dönüşü kolay olsun. Silmesi kolay olsun. Şimdi direğimizin nerede olduğunu belirledik. Diğer direği çizeceğiz. Şimdi diğer direğe bakıyorum. Resmin tam ortasına denk geldiğini fark ediyorum. Resmin tam ortasını buluyorum. Şurası. Aynı direğin tekrarı gibi aslında. Şimdi diğer direğe bakıyorum. Bakıyorum. Bu direkle kaçış noktası arasındaki mesafenin yarısı kadar olan yerde imiş. Diğer direğe bakıyorum. O da onun yarısı kadar olan yerde. Diğer direk o da onunki ve giderek ne yaptı? İndikçe küçüldüler. Şimdi bu direklerin tellerinin geçtiği buradaki tahtalarımız var. Onları biraz haca benzetiyor. Uzun haçlar gibi. Şimdi buradaki tahtaları bulalım. Nereye denk geliyordu? Bu tahtalar telin hizasına denk geliyor. Bu taraf ile tahtanın bu kısmı ile bu kısmının birbirine eşit olduğunu biliyorum. O yüzden aynı mesafede çiziyorum. Şimdi aynısını burada da yapıyorum. Çünkü tahtalar aynı hizadan geçiyorlar. Tellerin üzerine bağlı olduğu buradaki küçük çıkıntılar var. Telle aynı hizaya gelen. Onları resmediyorum. Şimdi resmimin arkasında gördüğünüz gibi dağ, tepe gibi görünümler var. Hiç önemsememe gerek yok. Rahat bir şekilde birkaç çizgi attım.
Şimdi arkada tarlayı bölen dikenli tellerin olduğunu düşünüyorum. Aynı buradaki korkuluk gibi olan bir alan var. Buradaki alana bakıyorum. Ufuk çizgisiyle direğin bitişi arasındaki mesafeyi ikiye böldüğümde tellerimin başladığı alanı buluyorum. Yolun sağ kısmında da ekili alana benzer bir yer var. Bu ekili alanın başlangıç hizası şuradaki tellerin bittiği hizaya denk geliyor. Bittiği alana bakıyorum. O da teller ile ufuk çizgisinin tam ortasına denk geliyor. Yani tarlamın alanı bu kadar. Şimdi korkuluklarımı çizmeye başlayacağım. Buradaki korkulukları. Bakıyorum ikinci korkuluğun başladığı nokta buradaki direğin başladığı noktayla aynı. İkinci direğe bakıyorum. Aslında bu şekilde ölçü ölçe gidebiliriz. Ama anlamamız gereken mantık şu. Geriye gittikçe aralarındaki mesafe de azalacak ve direğin boyutu da azalacak. Bunu düşünerek aslında pratik bir şekilde gittikçe uzaklaşan direkler çizmemiz de yeterli olacaktır. Ve aralarında tabii ki tellerimiz var. Yine korkuluklarımızı oluşturduk. Şimdi burada tren raylarımızın tahtalarını oluşturalım. Tek tek ölçebiliriz. Ancak bu çok uzun sürecektir. Öyleyse biz de en basit haliyle kalın çizgilerden, yani kalın ve aralıklı çizgilerden ince ve daralan çizgilere geçiyoruz. Kalın ve aralıklı çizgilerden ince ve giderek daralan çizgilere geçiyoruz. Ardından tahtalarımızın üzerindeki demir çubuğu resmedelim. Daha önceden belirlediğimiz hizadan geçiyoruz. Sadece belirginleştirdik. Şimdi tahtalarımızın kenarlarını birazcık belirginleştiriyorum.
Şimdi resmin biraz daha doğal görünmesi için birkaç çalı ya da bir ot, çimen gibi birkaç zemin dokusu giriyorum. Sadece resmi bu geometrik halden biraz daha uzaklaştırmak için. Gökyüzüne biraz bulutumsu bir görünüm ekleyelim. Şuradan tepecikler. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi burada neyi öğrendik, neyi amaçladık? Ölçü almak demek sadece şurası bu kadarsa burası bu kadardır, şurası şuysa burası budur gibi didaktik bir öğrenimle algılamak mümkün olmayan ve ezbere dayanmayan bir metot olmalıdır. Çünkü ölçü alacağımız zaman her şey birbiriyle aynı oranda olamayabilir. Ve resmi ne kadar karmaşık olursa olsun Önce hafif, daha sonra sert bir kalemle belirginleştirmek için yapacağımızı, buradaki karmaşanın ne kadar problemli olursa olsun onu kolay ve sade hale getirebileceğimizi kavramış olduk. Birkaç video ile beraber ölçü almayı birçok nesne, obje, figür, manzara da size göstermeye devam edeceğim. Unutmayın arkadaşlar, asla ve asla ezberlemiyoruz. Anlamaya çalışıyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Bir dahaki ders görüşmek üzere.